Uzay Macerası Hızlı Okuma video serimizin 9. videosuyla karşınızdayız.
Oy! Uzay yolculuğu başlasın!
Hayır, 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 sen gelme. Hayır!
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Eren öğretmeni uzayda kaybetmiştik.
Sesim geliyor mu? Ama bu ses uzun zaman önce uzayda kaybolan dedemin sesi.
Bu videoda Eren öğretmeni uzayda aramaya devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar en son 26. bölümde kalmıştık. 27. ve 28. bölümlerimiz ise kilitli. Artık sona çok yaklaştık. Sizler de okumalarınızı iyice geliştirdiniz.
Aferin çocuklar size.
26. bölümde yine cümle okuyacağız.
3, 2, 1, başla!
26. bölümün birinci seviyesini tamamladık. İkinci seviyeyle devam ediyoruz.
Hadi devam edelim.
27. bölümünde kilidini açtık arkadaşlar.
Tebrikler çocuklar.
Eren öğretmene çok yaklaştığımızı hissediyorum. Sizler de hissedebiliyor musunuz?
Sona yaklaştığımı hissediyorum. Bulacağım yakında.
27. bölümde tekerleme okuyacağız arkadaşlar.
Maymun aldı götürdü, satamadan getirdi. Maymun aldı götürdü, satamadan getirdi.
Şimdi biraz daha hızlanmaya ne dersiniz?
Daha hızlı, daha hızlı.
Artık son seviyedeyiz. Biraz daha hızlanacağız.
Ah, arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Uzayda kaybolmuştum.
Rica ederiz. Yardım ettiysek ne ala.
Ve sizler okumalarınızı çok güzel yaparak beni buldunuz. Ben kaybolalı çok oldu değil mi? Ben de sizleri arıyordum. Sizin beni bulacağınıza emindim.
Çok çalıştık ama buna değdi doğrusu.
Uzay macerasını başarılı bir şekilde tamamlayalım. Şimdi 28. bölümdeyiz. Arkadaşlar sizler metin okumaya alışkınsınızdır.
Merak etmeyin. Biz alışkınız.
Üst tarafta altınlarımız olacak ve o altınlar azalmadan metni bitirmemiz gerekiyor. Olabildiğince çok fazla altın kazanmaya bakın. Hazır mısınız? 28. bölümün birinci seviyesi başlıyor.
28. bölümün birinci seviyesini tamamladık. 2 tane 10 altından toplam 20 altın toplayabildiniz mi? Yorumlarda bana yazmayı lütfen unutmayın. 28. bölümün ikinci seviyesi biraz daha hızlı olacak ama sizler bunu da yapabilirsiniz. 28. bölümün ikinci seviyesini de tamamladık arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Zorlanıyor musunuz? Artık okumayı iyice öğrendiniz. 3. seviyede biraz daha hızlanalım.
Arkadaşlar 28. bölümü de tamamladık. Uzay macerasının sonuna geldik. Bakalım şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum.
Ne yapacağız çok merak ediyorum.
Merhaba, nereye gidiyorsun?
Bütün okumalarımı yaptım.
Bakalım okumaların nasıl? Harika! Bütün bölümleri başarılı bir şekilde tamamlamışsın.
Evet, artık okumayı öğrendim.
Şimdi hak ettiğin ödülünü alma zamanı.
Başardı. Görüşürüz.
Uzaylı arkadaşımızın elinden ödülümüzü aldık.
Bu ödülü o kadar çok istiyorduk ki kazanmak için elimizden geleni yapıyorduk.
Uzun bir maceranın sonuna geldik. Çok yoruldunuz, çok gayret ettiniz ve en sonunda başardınız. Arkadaşlar, ömrünüzün sonuna kadar kitap okumadığınız bir günün bile geçmemesini diliyorum. Kitaplar sizlerin en iyi arkadaşları olacak. Sizler de bunun için bana söz veriyor musunuz?
Söz veriyorum.
Size söz veriyorum.
Söz veriyorum sana.
Sana zaten bir söz vermiştim Mandalina. Ama sözü tutacağıma da söz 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 veriyorum.
Söz veriyorsanız videonun altındaki yorum bölümünde sözünüzü bana yazabilirsiniz. Sizleri kocaman tebrik ediyorum. Okuma yolculuğunuz asıl şimdi başlıyor.